Merhaba efendim, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Selamun aleyküm sevgili futbol severler, Trabzonsporlar. Bugün bambaşka gündemden çıkarak Trabzonspor tarihinin en iyi yabancı 11 ile ilgili bir video yapmaya çalışacağız. İnşallah kapakta da bu oyuncuların, Trabzonspor'a hizmet eden oyuncularımızı inşallah yansıtacağız. Tabii bu arada yılın ilk günü, yeni yılınızda en içten dileklerimle, samimi duygularımla kutlarım. Tabii her yıl temenniler, bir takım arzularımızı, isteklerimizi belirtiyoruz yeni yılla ilgili ama %100'ünü geçtik zaten, olacak bir şey değil de yarısı dahi gerçekleşmiyor dünya ile ilgili. İnşallah umarız Allah'tan bu yıl mazlum halkların, insanların dilekleri, arzuları gerçekleşir. Barış dolu, huzur dolu bir dünyada onlar da yaşar. Hepimiz birlikte yaşarız. Temennimiz bu. Sadece bizim temenniden öteye geçmeyen söylemlerimiz oluyor. Onu da belirtelim. Herkesin Allah huzur, barış, sağlık verir tüm insanlığa inşallah diyelim. Şimdi şöyle başlayalım. Tabii burada en son olan bir olay vardı. Onunla ilgili sadece şunu söyleyeceğim. Bu konuyla ilgili birçok kişiyi dinledim. Tabii benim en çok dikkatimi çeken aykırı kişiler, onların söylemleri. Bunların için aykırı olmayan da vardır da ben devamlı bakılan kişilere değil, daha çok böyle muhaliften de olsa, başka bir yerden de olsa onların bakış açılarına da bakarım. Burada şunu okumamız gerekiyor. Tabii ben bir de şöyle beni tanımayanlar için şöyle söylenmesin. Burada bir şey söyleyeceğim sanki o, yani ben öyle bakış açım yoktur. Araplara acaba bir düşmanlık mı <laughs> besliyor babında düşünenler olabilir. Öyle değil, ben öyle bakmam. Burada tabii çarpıtılarak olaylar, buna inanan da devamlı böyle bir nasıl diyelim, o kesimi nasıl adlandıralım?
cahil mi diyelim veya fanatizm mi diyelim veya başka bir açıdan bakarak devamlı hemen inanan bir kesim olduğu için ben şöyle, tabi bu bilgiyi de ben yeni öğrendim. Tabi böyle şeyim var, içimde bir tereddüt vardı da yeni tarihçi Talha Uğurluel'den hatta bugün videosunu bir iki yerde de paylaştım. Yeni öğrendim. Suud ailesinin, ama yine parantez açıyorum, benim düşmanlığım öyle işte ben tek yönde gitmem. İşte bizi arkadan vurdular şu bu ama başka yönleri de vardır. Yani sana inanmayanları mı var? Bir sürü ailesi var. Tabii bunu Talha Uğurluel de önceden onu biliyorum tabii ben. Ondan da teyit edercesine Reşidiler işte bir takım aile isimleri de verdi. O orada bir aile işte bir aileden bahsediliyor. Suud ailesinin yıllar önce yani diyelim Osmanlı döneminden gelen bir düşmanlığı, hatta bizim Kemal Sunal'ın Tosun Paşa filmi var ya, işte o Paşa'nın Suud ailesinin o zamanki mensuplarını Mekke Medine'ye saldırıları sonucu Arap Yarımadası'na yapmış oldukları püskürtme harekatlarıyla birlikte kendilerinde payitahta İstanbul'a kadar getirmeleri, işte oradan aile mensuplarından 4-5 kişinin ve dördünün de galiba 4-5 kişinin asılması olayı var. Buraya böyle bakmak lazım. Yani bunun öncesi var. Sadece bir takım yerlere indirgeyerek buna bakmamak lazım diyelim. Sadece bizim konumuz da fazla o olmadığı için onu sadece öyle diyelim. O tabii o işin yine başka yönleri var ama ben bu konuya girmek istemiyorum. Çünkü yanlış <laughs> anlaşılabilir. Hiç gerek yok. Şimdi şöyle başlayalım. Dün hatta Panathinaikoslu Yunan bir çocukla görüştüm. Bakasetas olayı, Bakasetas'ı istiyor musunuz falan derken şunu söyledi. Evet, Bakasetas'ı bu ilk yarıda böyle bir artık onların da basını bizim basın gibi abartmıyorsa veya asparagas haber yapmıyorsa fazla, evet böyle bir şey olduğundan bahsetti. Ben sadece Panathinaikos'la ilgili şunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz Fatih Terim'le ilgili bir olay vardı. İşte bir takım oyuncuların da katılmış olduğu içinde bir banka ile ilgili bir olay vardı. Sadece bununla ilgili şöyle bir yorum yapacağım bu olayla ilgili. Bundan kimse bahsetmedi. Mesela Fatih Terim Durup dururken neden Panathinaikos'a gitti? Bunun bir sorusunu sormamız gerekiyor. Dediğim gibi ben puan durumu farkına da baktım. PAOK'la galiba. PAOK birinci galiba orada. Yanlış bakmadıysam. 2 puan fark mı ne var? Çok az bir puan farkı var. Ama Fatih Terim bu 2 puan farkına rağmen Panathinaikos'a bu olayların olduğu bir dönemeçte, süreçte gitti. Panathinaikos'a imza attı. Bunu bir sorgulamamız gerekiyor, sormamız gerekiyor. Neden? Sadece bu kadar söyleyelim. Şuna geleceğim. Şimdi bu ben Mehmetcan ve Baniya, bunlarla ilgili çok bazen konuşuyorum. Geçen Mehmetcan'ı unuttum. Şununla ilgili unuttum. Ondan sonra geçeceğiz. Yavaş yavaş kadrom da hazır burada. Ekranı açacağım. Yaptım. Kapağını yaptım. Trabzonspor tarihinin en iyi yabancı 11 asıl konu bugün. Bunları inşallah anlatmaya çalışacağız. Benim 11'im, benim bakış açımdan. Şimdi sadece bu Mehmetcan Aydın'la ilgili şunu söyleyeceğim. Yakın bir dönemde işte bir iki hafta içinde de basınımıza yansıyan hocanın Mehmetcan'ı istemediği, işte diyorum ya, Türkiye futbolda çelişkilerle dolu bir ülke. Sadece şu soruyu soracağım hocamıza ve yönetime o zaman. Mehmetcan'ın yine tek şey garanti olsun diye şeyine bakalım. Mehmetcan'ın benim bildiğim şey de 1.4, biz garanti için bakalım. Alım opsiyonu ne? Mehmetcan, Mehmet Aydın hatta çıktı. Dayımın adı soyadı. <laughs> Mehmet Aydın. Evet. Alım opsiyonu, satın alma opsiyonu 1.4 milyon euro. Evet, dediğim gibi iyi hatırlamışım. Ve ben videodan önce Emrehan Gedikli ve Taha Altı kardeşe baktım. Emrehan Gedikli'yi 800 bin euroya almışız. Aynı hocamızın olduğu dönem bu yönetimde başkan yardımcısı da diğer yönetimde Sayın Ertuğrul Doğan'ın olduğu dönem Taha Altı kardeş de 1.310. Biz onu yuvarlak 1.3 milyon euroya almışız. Ve biz 1.4 milyon, hatta daha şunu da uzatalım. Umut Güneş, Umut oynamayan 2.3 milyon euroya alınmış. Fakat biz Schalke, işte bir Alman altyapısı olan, Schalke altyapısı olan Mehmet Can Aydın'ı 1.4 milyon euroya hem de Türk pasaportu olan bir oyuncuyu, yani bu kadar kısa dönemde 4-5 ay önce, işte 3-4 ay önce gelen oyuncuları ekarte etmeye çalışıyoruz. Ve bunların maliyeti bakıyorum. Hatta kontratına da öyle yüklü tazmin daha şeyler konulmuştu ki maddeler. İşte şu fiyata giderse 6 milyon bir sürü burada yazar. Ha, buraya kadar. 31 Aralık 2025'ten sonra başka bir kulübe transfer olsa Schalke kardan %10 pay alacak. 6 milyon euro veya üstüne transfer olsa Mehmetcan Aydın'a eski kulübü Schalke'ye ödenen tüm ücretler düşüldükten sonra kalan kardan %5 pay verilecek falan filan. Yani şimdi böyle bir ay içinde ne oldu ki? Trabzonspor'un doğru dürüst sağ beki de yok. Bir takım isimler geçiyor. Bir takım isimler geçiyor. Aldıkları paralara bakıyorum. Coates miydi? Arsenal'da şu anda bilmiyorum 11'e giriyor mu? Biz geçen bir oyuncuyu dedik. Bir hangisiydi? Kadroya giremiyor derken yani şey 11'e. Kadroda var da kimdi ya? O bir tane oyuncu vardı bu video öncesi. Ha, şeye talip oldular bu Botheim. Onunla ilgili. Kadroya giremiyor derken ilk 11'e. Onu da yani orada belki dikkat eden olmadı. Burada da şimdi aynı. Yani kadroya giriyor girmiyor önemli değil. Fakat aldığı fiyat paraya ben baktım. 4 milyon euro mu ne kazanıyor ya? Brüt. Yani sen sağ beke bunun yarısı şey olsun. Vergi olsun. Pound bir de. Pound muydu galiba? Yine bakalım. Neyse çok da önemli değil. 2 milyon euro bu oyuncu 1,5-2 milyon euro en azından ister. Sen yatırımını sağ beke aynı Bruno Peres işte. Hocanın böyle pahalıcı bir durumu var. İstiyor. Ya ama bu kulübün parası var mı? Yani sıkıntılı süreçler, durumlar. İnşallah Trabzonspor ya elindeki oyuncuların performansını yükselt bence. Mehmetcan Aydın'a ya al yine yabancını al da mesela o Yusuf geçen bir izleyen, hatta bak şey, onu da iyi dedim. Evet geçen yine bir izleyicimiz, ona da cevap verelim ya. Onlara da cevaben bir şeyler söyleyeceğiz demiştim. Evet, onlara isimleri vererek teşekkür edelim. Pusat Kuzey, selam olacak. Aleykümselam. Öncelikle gereksiz yabancılara yollar ayrılmalı. Yedek oturan oyunculara 1 milyon euro maaş verilmemeli. Evet mesela bak. Gereksiz yabancılara yollar ayrılmalı ama Semihciğim yani nasıl ayrılacaksın? Adamın kapı gibi kontratı var. Öyle kolay değil onlar. Kaç dakika oldu bu arada dikkat edelim. Öyle kolay bir şey değil.
<laughs> Dediğin evet, söylemde güzel görünüyor. Elimizde güzel evet ama bundan sonraki videoda maaş tablosunu detaylıca anlatabilir misin? Ona inşallah biraz daha şey yapacağız. Özgen Sağlam, teşekkür ederiz yine yorumlarınız için. Ben de teşekkür ederim abi. Fakat kiralık ve sözleşmesi biten oyuncuları Bakasetas üzerinden düşündüm. Sonuçta seneye olmayacaklar. O yüzden öyle bir kadro yazdım. Fakat sonra düşündüm hepsi kulüpten para kazanıyor. Her ne şartta olur, olur ise olsun oyuncuyu kulübede bekletemeyiz. Bir şekilde faydalanmamız lazım. İyi veya kötü. Bizim düşüncemiz doğmamış çocuğa doğum biçmek gibi bir şey oluyor. Evet, katılıyorum. Abi harikasın, moral ve motivasyon veriyorsun. Teşekkür ederim. Fevkalade fevkalade anlatımların süper. Başarıların devam dilerim. Yusufhan teşekkür ederim. Yalçın Soylu, Costa satılmıştı ve Epureanu sakatlanmıştı. Ondan dolayı Mahmut Stoper oynadı diye hatırlıyorum. Burada ben kadrolara baktım tabii. Yalçın kardeşim. Satılmıştı ama yine size söyle, aşağıda ben cevap vermiştim. Evet. Da Costa 5 Ocak 2019 gitmişti. Ama o arada ben kadrolara baktım. Epureanu işte şimdi sakatlanmış olsa Epureanu bakıyorum. Mesela bu hafta oynamıyor bakıyorum. Mahmut var. O bir 15. hafta sonra başlıyor bu olay. Bir Sivas sonra yenilgisi videoda söylediğim gibi. Ondan sonra bir hafta sonra bakıyorum Costa Tekdemir oynuyor. Bir hafta sonra Epureanu böyle değişiyor veya 2 hafta sonra tam zamanına şey yapmaya gerek yok. Bunu da böyle belirtelim. Yani Abdullah Hoca'nın öyle bir sıkıntısı var. Orada dediğim gibi Hugo'yu da o getirmemişti. Derken Trabzonspor tarihinin en iyi yabancı 11'ini yaptık. Evet. Şimdi bunları tek tek anlatırken tabii dünya kalecisi olan Bayern Münih'te de tabii ben küçüklüğümden hatırladığım gençlik dönemlerimiz Jean-Marie Pfaff. Jean-Marie Pfaff'ı geçecek. Şöyle Jean-Marie Pfaff'ı niye koyuyoruz Trabzonspor kalesine yabancı olarak? Kova Petranovic var. Böyle müthiş planjon yapıyordu Lyon'da. Bir atladı boşa yani. <laughs> Çok güzel atlıyordu ama Petranovic. Grişko var. Viktor Grişko. O meşhur Lazio'ya orta sahada boş kaleye attırdı. Kimdi o ya? Sağdan Avnaker'de. Bunlarla yani Jean-Marie Pfaff'la yarışmaları imkansız. Daha yabancı şey var. Petkovic var yine. Sivas'a giden. O biraz daha tık. Biraz daha şey olsa ama dediğim gibi yine yok. Mili neydi o? Ya şey unuttum, Makedon'u vefat etti ya neyse. Milisovic mi? Neydi o ya? Onun ismini unuttum. Hatırlatan olursa sevinirim. Aslında normalde unutmam da şu anda bir anda aklıma gelmedi yani. Şimdi buradan onu araştırmamız. Kalede Jean-Marie Pfaff. Hem fikir miyiz? Tabii sizin de fikirlerinizi bekliyorum. Bu videonun sonunda bir de bir şey soracağım size. İnşallah çok güzel bir soru. Onu şuraya da not edelim de.
Sonra tamam. Onu şuraya. Sol bek. Tartışmasız Novak diyorum. Attı, yani onun rakipleri kim? Marek Çeh var. Gelen sol bek yabancılara. Yani burada belki onu zorlayan Hrvoje Kale olurdu. 2011'in kadrosundan. Onları da yazalım buraya bak. Kale. Bir tane Emerson geldi. O yanından geçemez. Bir de işte dediğim gibi o Marek Çeh vardı. Yani Novak ama golcülüğü olsun her şeyle bence Trabzonspor tarihinin en iyi yabancı 11'inin sol bekinde kendine bana göre yer ediniyor, hak ediyor yani. Ortada iki göbekten biri Victor Hugo tartışmasız. Orada da isimler olabilir. Glowacki olabilir. Glowacki var. Onun yerinde. Onların Denswil bu Hugo'nun yerine gelemez bence. Yani yabancılar bir sürü sayabiliriz. Daha kim var orada işte. Zaten bu sene gelenleri hiç saymayız. Da Costa'lar, <laughs> Manuel Messias'lar yani yanlarından geçemez. Victor Hugo'da da hemfikiriz sanırım. Yanına ben şunu aldım. Son. Tabii ki Son. O da bence kariyeri açısından olsun. Onun bir Liverpool'da yapmışlığı var mı ya? Rigobert değil mi? Onun hem de şeyine bakayım dedi. Rigobert Song. Onun bir bayağı kupası var. Öncesi Liverpool'da var. Tabii tabii tabii. West Ham. Tabii ki Rigobert Song. Dediğim gibi Glowacki'ler oraya gelebilir. Eskiden tabii Lars Olsen vardı. Biz <laughs> Sayın Mehmet Ali Yılmaz dönemi yolladık onu. 92'de mi göndermiştik? Gitti Danimarka'dan plajdan topladıkları adamlarla Danimarka 92'de Avrupa şampiyonu olmuştu. Takımında kaptanıydı. Urban Braems dönemi. O Lyon'u yendiğimiz her iki maçta da vardı ama bana göre Hugo ve orada Rigobert Song daha böyle daha iyi oturuyor. Daha güven veriyor bana geliyor. Sağ beke gelelim. Tabii ki sağ bekte bir sürü adam var. Onları da yazalım. Hemen onu yazmamıza rağmen insanın aklına bir sürü sağ bek geliyor yabancı ama tek geçeceğimiz bir kişi var. Tabii ki Bosingwa. Bosingwa kariyeri açısından duruşuyla, Portekiz milli takımında ataklarıyla, oyuna katkısıyla, bindirmeleriyle kimleri geçer? Burada da hak vereceksiniz. Bruno Peres, Pereira. Pereira da yırtıcı, iyi bir sağ bekti. Portekiz asıllı o da. Ben Portekiz asıllı sağ bekleri seviyorum ve bu benim şeyimde var. Her zaman yani bir yer, ben Portekizli sağ bek düşünürüm. Burada da Bosingwa, bunu, Jose Bosingwa mıydı onun da ismi? Onun ön ismi Jose Bosingwa'ydı galiba. Evet, geri dörtlümüzü kalecimizle beraber 1 Jean-Marie Pfaff, 2 Bosingwa, 3 Song, 4 Hugo, 5 Novak. Bu numaraları ben nasıl adlandırdım? 1 Şenol, 2 Turgay Cüneyt, eski Trabzonspor numaralarıyla onlara numara vurdum yani. Burada çok tartışılacak isimler. Ya bu benim tabii bak, sizin de fikirlerinizi inşallah yazarsanız sevinirim. Belki kaçırdığımız bir oyuncu var. Bu benim bakış açım. Evet, orta sahaya geçiyoruz. Orta sahada hatta burada şimdi Bakasetas, Bakasetas diyorlar ya. Şimdi güzel bak, orta sahaya tek tek gidiyoruz. Orta sahada tabii ki orta sahanın virtüözü şeyi Marek Hamšík. Marek Hamšík yine oyun aklı, becerisi, takıma katkısıyla tabii ki üstüne üstlük büyük bir kariyeriyle Marek Hamšík. Burada onu zorlayacak adamları da bak. Hepsini yine veriyoruz. Kimler olabilir? Şumkovyak var. Yedekler de olabilir, düşünülebilir. Kimler var? Tabii o Adrian Mierzejewski orta saha ama daha ileri doğru. Yani bir 10 numara gibi diyelim. Yani burada başka dışarıdan hatırladığımız Aurelio var. Aurelio'nun yok. Ama dediğim gibi Marek Hamšík benim Trabzonspor tarihinin en iyi yabancı 11'inde Marek Hamšík burada giriyor kadrajıma. Evet, onun yanında Gustavo Colman. Arjantinli bandajlı Colman'ın bandanası yani. Colman'ın bandanası tabii ki burada yerini alıyor bana göre. Yine oyun aklı, her şeyle, takıma katkısıyla, hırsıyla Trabzonspor tarihinin bana göre orada onu zorlayacak. Burada bir oyuncuya gelirken Baka'ya bir atıfta bulunacağız. Atma türkü gibi. Burada başka tarihten hatırladığım yazmadım ben buraya. Colman'ı zorlayacak orta sahalardan yok. Yani Hans Sommers'ler yok. Onun yanından geçemiyor. 2004-2005'te kim var? Yabancı var mı orada? Yok işte Şumkovyak onlar oralarda yedek olarak. Şumkovyak da tabii benim beğendiğim oyuncu ama bu oyuncuların Trabzonspor tarihinin en iyi yabancı 11'ini yapıyoruz. Ve geliyoruz forvetin arkası. Bakasetas ancak onun kramponlarını taşır. Evet. Bu ben hatta şu anda yabancı oyunculardan tek herhalde onu takip ediyorum. Hayran oldum. Ve bize Allah da nasip etti. Hiç planlamamış olduğumuz o 2010, 2011 sezonunda Kasımpaşa ile biz İstanbul'dan Trabzon'a geçecektik. Ondan sonra o günde maç var. Planlanmamıştı. Gittik Kasımpaşa maçına Kocaeli'de. Ondan sonra o maçta da golü attı. Kim? Jaja tabii ki. Jaja.
Bakasetas ancak bana göre Jaja'nın kramponlarını taşır. Müthiş bir oyuncu. Teknik. O Avnaker'de şey tarafı, deniz tarafı değil de Erdoğdu tarafının orada o şeye attığı, Avustralyalı oyuncuya, Galatasaraylı oyuncuya attığı çalım. Böyle bir şey yok. Hakikaten işte dediğim gibi Kasımpaşa maçına da gittiğimizde İzmit'te planlamamıştık. Kale, bizim tarafımızda kaleye atmıştı. 1-0'da yenmiştik. O maç cezalıydı Trabzon. Jaja bizi orada da karşıladı. Ve hem de bizim bulunduğumuz kale arkasına golü de attı. Gerçekten Jaja, ben Jaja hayranıyım. Böyle teknik oyuncuları seviyorum. Ve dediğim gibi orada kim var? Bakasetas var, yedek olabilir. İşte Adrian Mierzejewski var. Bu tarz oyuncular var. Evet. İleri uça geliyoruz tabii. İleri uça geliyoruz. İleri uçta ilk kimi söyleyelim? Tabii burada numara da vuralım onlara. Eski Trabzonspor usulü. Eski Trabzonspor usulü vuralım. Sadece burada iki oyuncu da şey değiştireceğiz. Onlar sağ açık bizim 9'dur Trabzonspor'un eski Dobi Hasan, Hasan abinin, işte Ali Kemal abilerin olduğu dönemde. Ama biz burada yer değiştireceğiz ileri uçta. Çünkü onlar da o numaralarla özdeşleştiği için şeye 7 diyelim. 6, 7, 8 de orta saha. Ne gider? 17 olduğu için 7'yi Hamşi'ye veriyorum. Kolman ne giyiniyordu? 20. Ona da 6 verelim. 8 Jaja oluyor. 8 hatta yok. Özdeşleşmiş numaralar var. Şota'da olduğuna göre bir dakika yok, değiştirebiliyoruz. Güzel güzel. 9, 10, 11'di santraforlar. Hatta bunların yanına kapakta vurabilirdim. 10 numara Jaja oluyor. 7 10 numara Jaja oluyor. Evet. Bizim santrafor mesela eskiden numaralarda santrafor 10 numaraydı. Tuncay abi diyelim, atıyorum işte. Tuncay Soyak. 7'yi Şota'ya veriyoruz. Şota'dan başlıyoruz o zaman. 6 Kolman şey 8 oluyor. Hamşik 8 oluyor. 7 Şota, 10 da Jaja. Tabii santrafor. Santraforlarda çok alternatifimiz var. Fakat onlar tek tek santrafor çünkü önemli bir mevki olduğu için orada çok isim, bir de son senelerde çok önemli isimler geldiği için ama tek geçerim. Şota ile burada da görüşmüştük. Rotterdam'da 96'da böyle devre arası Rotterdam'a gelmiştiler. Çok mütevazi, çok acı. 20 yaşında işte birkaç, 23 yaşındaydı o zaman. 23-24. Hilton'da Rotterdam'da görüşmüştük. Şota. Şota'nın yedekleri de işte bana göre sırayla Trabzonspor tarihinin yabancılarında Sörloth, Şu anda onu Sörloth şampiyonluk yaşadığı için Cornelius olabilir. İşte onu açı öyle gidebilir. Ama şampiyonluk yaşadığı halde Şota'dan sonra bence yabancı olarak Sörloth. Şota, Sörloth. 7 numarayı da. Ve ileri uçta 2 numarayı değişiyoruz. 9 Dobe Hasan, 11 İskenderoğlu'du sol açık. Ama 9'la özdeşleşen adam Nwakaeme var. 11 ile de özdeşleşen adam İbrahim'a Yattara. Evet. Kadromuz Yattara ve Nwakaeme'yi anlatmamıza gerek yok. Tam bir şov futbolu, tam bir teknik, çalım atan, takımı ileri taşıyabilen, müthiş santraforunu besleyebilen, ezber oynayan, ezber bozan adamlar. Dediğim gibi 1 Jean-Marie Pfaff, 2 Bosingwa, 3 Song, 4 Hugo, 5 Novak, 6 Colman, 7 Şota, 8 Hamşik, 9 Nwakaeme, 10 Jaja, 11 İbrahima Yattara. Evet. Trabzonspor tarihinin en iyi yabancı 11'ini bizim bakış açımızla size vermeye çalıştık. Burada tabii sizin fikirlerinizi de bekliyorum. Sizin 11'iniz başka olabilir. Onları da yorumların altına yorumlarda yazarsanız sevinirim. Sadece bir soru soracağım. Şu günümüzde böyle olduğu için 3 Türk yabancı. 3 Türk yabancı kuralı sahada 3 Türk kuralı var ya. 3 Türk yabancı diyorum galiba. <laughs> Ya öyle bir hale geldik ki Türk acayip bir şey oldu. Bir soru soracağım. Şimdi 3 Türk kuralına göre Trabzonspor tarihinden yorumlarda inşallah bunlara yer verirseniz, yazarsanız sevinirim. Buradan Trabzonspor tarihinden yine, şimdi 3 Türk kuralı var ya, buradan 3 yabancı çıkaracaksınız. Trabzonspor tarihinden de 3 tane Türk kimi koyarsınız? Evet. Bu soruyu soruyorum. Ben inşallah bir dahaki videoda onunla ilgili bir şey söylerim. Ben şöyle yapardım diye. Şimdi söylememe gerek yok. Siz, benim kafamda var 3 kişi. Onlar kim olur diye hatta birini yazdım direkt. Ben oraya koyarım. Siz buradan 3 tane yabancı çıkarıp bu Trabzonspor tarihinin en iyi yabancı 11'inden 3 yabancıyı çıkarıp 3 tane en iyi Türk kimi koyardınız? Evet. Videolarımızı beğenirseniz, like atarsanız, beğeni atarsanız sevinirim. Tekrar yeni yılınız kutlu olsun.
Daha ekleyeceğimiz fazla da bir olay yok. Bugünkü ana tema Trabzonspor'un tarihinin en iyi yabancı 11'iydi. En iyi 11'i kurmaya, kurgulamaya çalıştık. Allah'a emanet olun sevgili seyirciler Trabzonspor'la.